İyisinizdir. Bugün eFootball 2024 oynayacağız. Tabii ki sıfırdan başlamadım. Ben öncesinde biraz gelişmiştim. Oyun planı diyoruz ve kadromuz böyle. Ya sinir oluyorum ya. Semih'i çıkartma. Dur, Vini'nin hızı kaç? Oha, top sürme 95. Hız 94, hızlanma 96. Sıç. Başka kimi koyabiliriz? Burada Zaha var. Zaha nasıl koşuyordu? Zaha'nın top sürmesi 94. Zaha 92 hız, 93 hızlanma. Trezeguet de çok hızlı koşuyordu. Ona bir bakalım. Top sürme 91. Hız 93, hızlanma 95. O zaman Vini'yi yedekten sokalım. Önde bunlar yorulsun. Tamam, Trezeguet başlasın oyuna. Tabii ki tam olarak gelişemediğim için burada Neymar falan fullenmedi. Evet, ben bunları yükselttim ama fullemedim. Şimdi hadi maçımıza geçelim. Şimdi hadi bu kadromuzdan maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, oyun ekranımıza geldik. Şimdi ben profesyonel modda oynayacağım. Maça git diyelim ve boom. Kim geliyor? Bologna. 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 Kadromuz, moraller iyi ya, herkes iyi. Yan bakanlar var ama kalecimiz şu Porto ve Mi neydi lan? Miyasiro çok iyi. Defansımız çok iyi yani. Hakimi, Boz, hepsi şey bakıyor da bir tek forvetlerimiz şey. Forvetlerimize bir tek Messi sağ üstte bakıyor. Hemen maçımıza geçelim. İşte maçımıza geldik. Semih Kılıçsoy başlattım. Yasiro. Semih. Trezeguet. Sen füze gibisin oğlum. Allah. Yasiro. Oğlum bu adam çok uzaktan çok iyi şut çekiyor. Deneyeceğim onunla. Korner. Messi kullanacak. Sağdan korneri. Soldan korneri de sağ ayakta en iyi kullan. Oğlum bu adam çok iyi vuruyor. Sen uzaktan bitiriciliği, şut gücü falan iyi de.
Doğru lan, Nagato daha iyi kullanıyordu Messi'den. Messi full değil ya. Messi. Aa. Lan geçsin o pas Semih'e ya. Porto da uzaktan çok iyi vuruyor. Hakimi de çok güzel vuruyor uzaktan. Bizim Messi de vuruyor da anlattıklarım kadar değil. Lan ne oldu? Hakimi. Lan ne oluyor? Arkadaşlar yalnız Neymar ilk maçına çıkıyor şu anda. Ben gol olduğundan yeni aldım onu. Çünkü futbolu da yeni indirdim. Koş Semih. Hakimi. Trezeguet indir. Arkadaşlar ben maç öncesinde beceri antrenmanlarında Messi'ye bir şey eklemek istemiştim. Messi'ye bilin bakalım ne çıktı. Messi'ye hava üstünlüğü geldi ya. Hava üstünlüğü artı kafa geldi. Messi'ye 3 tane harcamıştım da. Biri zaten olandı. Neymar'a ne geldi? Ben dır dır ederken. Geç. Kaleciyi çıkartmadım. Ya bas. Basın. Takımı ileri alabilirim belki. Öyle bir şey var. Ya basın basın. Kırın onların ayaklarını. Gönder. Dudak uçuklatan bağımlısı olursam böyle olur. Ya yeter. Senin onunuzu. Ne yapıyorsun lan? Oğlum Şezin senin moralin full değil mi? Lan ben profesyonel modda 11 atıyordum ya. Şimdi profesyonel modda onlar bizi atacak. Başlıyoruz oğlum. Ya yeter. Trezeguet'e atacağım topu. Trezeguet koşar. Ya yeter Trezeguet. Ya takımı ileri alacağım ille de.
Koş Nagato. Hızlı pas, hızlı hızlı. Semih koş biraz. Vur artık ya. Gelişine vursaydım keşke. Ha. At bunu. İşte bu. İşte bu. 45 artı. En azından farkı indirelim ya. Oh. En azından farkı indirelim anasını. Topu kaptık. Güzel vurdu. Ben Semih'le şut çekmek istiyorum. İlk yarı bitecek. Yasino. Hocam bitirme. Semih Kılıçsoy'u koparır ya. Semih sen Semih değil misin? İlk yarı 2-1. Hemen ikinci yarıya başlayalım. Evet arkadaşlar. Trezeguet'in yerine Zaha'yı aldım. Zaha'nın yerine birazdan Vini'yi alacağım. Nasıl bir değişiklik şeyiyse bu. Bu maçı almalıyız. Saliba. Zaha. Zaha ne yaptın? Zaha hem hızlısın hem yeni girdin. Ya hem hızlısın hem yeni girdin be Zaha. Hayır. Offside hocam. Doğru mu? Doğru. Szczesny'ye göndereyim. Szczesny diksin ya. Porto. Messi gönder Hakimi'ye. Hakimi. Hakimi, Hakimi, Hakimi. Hakimi. Aç ortayı Neymar. Oğlum Neymar daha topla buluşamadı anasını. Der. Oğlum niye kasıyor? Neymar ne yaptın Neymar? Messi gönderdi. Zaha ortaladı. Neymar ters ayakla golü bulmuş. Ulan Neymar.
Hadi oğlum. Neymar'a kayarak müdahale gelmişti. Onu kullanabiliriz. Lan. Siktir. No no no. Ah! Szczesny! Çıkardım da bu sefer işe yaramadı. Portu kap onu. Yavrum öldür onu Portu. Lan Portu. Anne. Bu maçı almalıyız. Şimdi onlar yoruldu. Neydi? Vinicius'u alacağım. Hemen hızlı oyuncumuz. Oha, Semih ölmüş. Messi öl. Herkes ölmüş. Zaten 3 değişiklik hakkı kaldı arası. Tam Semih uzaktan vurur. Olursun. Neymar'ın yerine kimi koyalım? Tamam göbe şu da uzaktan vurur. Portu da uzaktan vurur oğlum. Öf öf. Sen gir. Evet arkadaşlar, yeni oyuncuları soktuk. Vinicius Junior girdi. Çinan girdi. Benim koyduğum. Sen şöyle oyna dediğim. Yasiro çıktı. Çinan girdi. Sonra stoperlerde değişiklik yaptık. Porto çıktı. Orkun girdi. Messi. Messi yorgunsun ama sen pas at. Neymar koş. Neymar tamam yorgun ona. Vini. Orkun. Orkun. Ha ne yaptın? Oğlum Vini Vini Vini. Vini hava yolları. Vini hava yolları. Semih. Öf. Benden günah gitti baba. Tüm takım ileri. Bak onlar da defansa çekilmişler ha. Ya.
Şuna verecek. Yeter lan. Orkun. Orkun yeni girdin Orkun. Messi aç. Vini. Allah seni kahretmesin Vini. Vini Junior. Allah seni kahretmesin Vini Junior. Nagato. Sen al. Messi! Sana kafayı boşuna mı verdik? Hava üstünlüğünü boşuna mı verdik? İsteyerek de vermedim aslında ama yine de iyi oldu. Yüksekten pas çok atıyorum ben kanatlara. Salva. Ne olur. Semih. Semih Kılıçsoy. Beşiktaş'ın genç yıldızı. Kadife bilekli. Semih Kılıçsoy. Böyle yaparlar işte. Oğlum burada kafayı sokması iyi oldu. Kafayla da pası attı. Semih affeder mi oğlum orada? Oğlum iyi ki dudak uçuklatan atmamışım la. Dudak uçuklatan atsaydım ömrüm bitiyordu bak. Burada 2 saat bekleyecekti. Normal vurdum. Bitir hocam. Ne oldu Bologna? Üzüldün mü? Bir de Salva defans oyuncusu ya. Bütün takımı ileri çıkarmam sayesinde o da çıkmış. Onun sayesinde bütün takımı ileri çıkarmam sayesinde beraber. Ve bizim takımda en iyi oynayan 7.5 ile Porto. Ondan sonra Semih var. Ama bence en iyi oynayan Semih'ti ya. Çünkü son dakika golünü atamaya da bilirdi. Tamam. Arkadaşlar ben şeye para biriktiriyorum. Luis Arman'a. En iyi teknik direktör. Hatta gördüğünüz gibi bu Messi'nin becerileri ve benim ek becerilerden ne çıktı? Hava üstünlüğü ve kafa.
Bunlar da Neymar'ın becerileri. Yalnız ek becerilerde kayarak müdahale ve aşırtmalı şut kontrolü. Yalnız aşırtmalı şut kontrolü ben Neymar'ın normalde de olduğunu düşünüyordum ama yokmuş. Ek beceriler de geldi artık. Szczesny maçı bize sen kaybettirdin, haberin var mı? Ne yapabiliriz? Sözleşme diyelim. Şurada bir şey var mı? Ya buradan çıkmaz ki zaten Haaland. Porto bende var. Porto'yu çıkarmıştım buradan. Boscagli. Bana buradan Porto ve Boscagli çıkmıştı. Bir tek Haaland çıkmadı. Bak burada da bir 11 var. Tümünü gördüm. Enzo Fernandez. Van Dijk. Van Dijk değil o bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız bunun adı Van Dijk değil. Yanlış anlamayın. Bunun adı Van Dijk. Van Dijk. Evet, yanlış duymadınız. Van Dijk. Van Dijk. Van Dijk.
Dur bakalım ya.
Adaylı sözleşmelerden biri var mı?
Ya.
De Jong var. O var efendim. Adaylı sözleşmeleri.
Olursa yarın da vereyim iyiydi de.
Süper Lig var.
Sütünün parasını.
Oğlum ben de sadece 3... Lan oğlum bende hiç adaylı sözleşme yok.
He, tamam o zaman. Sütünün üzerinde sütün parası vardı ya, elma verdiydim de. O da
Arkadaşlar aslında ben Tadic'i alacaktım ama daha çok hızlı diye Zaha'yı aldım.
Ya onu bana aradılar, ben 3 dokuz falan geliyordu oğlum dönene kadar. 2 dokuz dediler. Ben abi olmaması lazım.
O zaman burada videomuzu bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazlası için videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.